Merhaba, bugün sizlerle nasıl nasıl puding yaptığını anlatacağım. Önce ölçüyoruz. Sonra bir daha da ölçüyorum. Bu iki olarak da yanlış yaptım anası. Pardon, pardon, bu üç. Pardon. İşte böyle şimdi patasta kesiyoruz. Esasında şu anda yapıyoruz. Şöyle yapacağız. Bak tek tek tane bu. Asla onu sığacak. Yapacağız bir olacak soğuk arası işte. Etleri bir hoppa. Şunu da şimdi yani böyle kalkıyoruz. Evet. Sadece birer bir olacak. Şimdi şunu bunu birleştireceğiz. Bunu süreceğiz. Şuna hadi. Hı. Evet. Şöyle. Bunu da açıyoruz. Dur hemen yaptım. Hemen. Esasında şöyle yaptık. Şimdi bunu nasıl yiyoruz? Hadi bakalım size. Hı. Ayım. Çalıştı. Hı. Oraya. Ayarız. Şimdi arkadaşlar bunu bu gibi yapacağız. Şimdi sizsiniz başlıyoruz. Tekrar arası. İşte bu da basit. Şimdi haftayı verelim. Hmm. Hoppa. Bu da bir daha hapsedeceğiz. Bu da bu da ona baktı. Bu da meneke yaptım benim beyazı siz yapıyoruz. Ya satıyoruz. Bunu yaptığı için çok teşekkür. Bye bye.